Evet, Ramazan'ın altıncı gününden değil, beşinci gününden <laughs> beşinci gününden merhaba. Şimdi sahur vakti. Ben uyumadım. Yani ne tuhaf, böyle çalışacağım gün.
Ben de uyumadım.
Evet, <laughs> anne kız oturduk sahura kadar. Ee, şimdi sahur yiyeceğiz. Ee, ya hafta içi çalışırken herhalde bilmiyorum, hani çalıştığımız için mi hani uyuduk ettik bilmiyorum ama e, bugün niyeyse böyle e, cin gibiyiz. <laughs> E, o yüzden uyumadık yani, YouTube izledik. Böyle başka insanlar Ramazan'da ne yemekler pişirmiş falan ona baktık böyle fikir edinmek adına. E, şimdi e, sahura ortalama bir kırk dakika falan var. E, vaktimiz var. E, şimdi ben yumurta haşlayacağım. E, ekmek kızartacağım. E, sucuk yiyeceğim. Bu arada sucuk susatmıyor. Yani bende etki yapmıyor. E, daha sonra işte domates, yani bildiğiniz kahvaltı. E, dün de aynı şekilde yemiştim. E, bir de biraz e, şey e, vanilya yoğurtla granola yiyeyim diyorum. Hani onda yulaf olduğu için yulaf da tok tutuyor malum. E, iyi olur diye düşünüyorum. Çünkü geçen sene her gün Ramazan'da ben yulaf, e, yumurta falan ekmek yemiştim. Bayağı tok tutuyordu. O yüzden diyorum ki bugün de öyle yapayım. E, şimdi böyle e, sahurda çok konuşmuyorum. Uyuyup uyandığım için böyle uyku sersemiyle sahur yaptığım için konuşasım pek gelmedi içimden. Ama bugün hazır şey evde yani uyanıkken çekeyim diyorum. Bu arada şurada bir sivilcem falan çıkıyor.
Sen sersem değilsin.
Neyse. <laughs> Evet. Annem de sen sersem değilsin <laughs> diyor. Uyku sersemi dedim ya. Neyse hadi şimdi sahur e, hazırlama e, vaktine geçelim.
When you press me to your a world where roses bloom. When you speak, angels sing from above. Every day words seem turn into love song.
When you press me to your a world where roses bloom. When you speak, angels sing from above. Every day would seem.
Evet, sahurum bu şekilde. Çok tatlı oldu bence. Ee, böyle otel kahvaltıları gibi. Şimdi yulafı da birazdan koyarım eğer bununla yeterince doyduğumu fark hissetmezsem. Ee, yulafı şimdi koymuyorum çünkü yumuşar. Ee, yumuşarsa tadı güzel olmaz. Yani hamur gibi olur. O yüzden önce bunu yiyip ondan sonra hani ona göre kendimi tartıp, <laughs> midemi tartıp ona göre e, yemeyi düşünüyorum yulafı. Şimdi e, biraz yiyeyim çünkü acıktım yani beklemediğim bir şekilde. E, zaten sahura çok fazla, aman iftara zaten çok fazla yememiştim. Şimdi, şimdi afiyetle bunu yiyeceğim. Yo, da ben hatırlamıyorum.
Ben hatırlıyorum.
Ta iki bin on sekiz. Sen nasıl hatırlıyorsun?
He, izledik. Havuza mavuza gittiler. Spor yapıyorlar. Aa bak havuza gittiler. Öteki aileler de var.
Ha, öteki YouTuber'lar.
Ha,
Ama yoklar galiba bu.
var var var.
Ama bu belki kendileri gittikleri bir tane.
Yo yo.
Ee, bu arada bu yemeği kesinlikle yapın. Hani kuru falan da, da görüyorsunuz zaten bayağı yağlı. Limon tadı öyle çok gelmiyor. Hani çok güzel bir tat katıyor. O yüzden bu yemeği kesinlikle deneyin derim. Ee, bu arada biz bu yemeği e, mangal tarafında açtık fırında. Hem daha çabuk pişiyor hem daha böyle mangal tadı çok güzel oluyor. O yüzden bu yemeği de kesinlikle denemenizi tavsiye ederim.